Haydi zafere Türkiye, Türkiye o. Emir hoş geldin. Nasıl çaktık Gürcüleri ama?
Hoş bulduk abi. Aynen öyle. Gürcülere koyduk geçirdik.
Herhangi bir Gürcüce kelime biliyor musun Emir?
Sıfır.
Sıfır mı? O zaman ben Türkçe küfür edeyim de onlara artık Gürcüce biri çevirir.
Aynen öyle.
Nasıl koyduk ama size?
Aynen öyle. Almanya'dan koyduk. Gürcistan'dan umarım sesi duyulmuştur.
Maçtan önce olaylar çıktı biliyorsun. Bizim maçtan önce de bir koyduk onlara, bir çakma şekli yaptık.
Hı hı.
Bizim orada Icardi formalı bir dayı bir tane Gürcü sigara içen lavuğu pataklama şekli dövdü.
Aynen. Gürcü Palmal.
Aynen. Gürcü Palmal dayak yedi bizim Icardi'den. Ne diyorsun maçla ilgili? Yorumun ne?
Maçla ilgili yorumum açıkçası ya benim çok umudum yoktu. Geçen 2021'de oynanan Euro 2020'den dolayı. Yani yine böyle bir patlarız diye düşünüyordum. Ama maça iyi başladık. Sonra işte ilk yarının sonlarına doğru biraz bocaladık. O iptal edilen golden sonra biraz bocaladık. Zaten sonra golü yedik. İkinci yarıya da biraz daha istekli başladık. Montella'nın da herhangi bir değişiklik yapmamasının da bunda aslında etkisi oldu. Yani niye bir değişiklik yapmıyor dedik ama sonunda aslında bu değişiklik yapmamak bir sonuç verdi ve maçı iyi bir noktaya getirdik. Son dakikaya kadar iyi tuttuk maçı. Hatta son dakikada Samet'in o kafayla çıkardığı top aslında bize 3 puanı getirdi. Ya ben ciddi manada Montella ile Samet arasında bir şey var. Bu turnuva sonunda bunu açıklayacaklar. Yani biz birlikteyiz falan diye düşünüyordum. Ya böyle diyecekler diye. Ya biz birlikteyiz derler diye düşünüyordum. Çünkü Samet'in benim gözümde oynamasının hiçbir mantığı yoktu ama Samet çok mükemmel bir maç çıkardı. Zaten SofaScore ekranında da görüyoruz 8 puan almış. Son dakikada da kalecinin de çıktığı bir duran top organizasyonunun ardından Kerem Aktürkoğlu güzel bir gol attı ve 3-1 kazandık. İyi oldu bizim için diyorum.
Valla benim maç öncesinde de çok umudum vardı. Yani Gürcüleri diye düşünüyordum. Samet'le ilgili benim de eleştirim vardı. Ancak bizim bütün eleştirimizi affedersin ama bizim ağzımıza tıktı Samet ve Montella. Bizi hayatta tutan adam oldu Samet. Allah razı olsun, ben turnuva boyunca şu takımdan hiç kimseye ağzımı açmayacağım. Tek kelime etmeyeceğim. Söz verdim. Hiç ne tweet atacağım, ne bir şey yapacağım, ne eleştireceğim, ne turnuva boyunca. Turnuvadan sonra eleştiririm. O kararlarına işte saygısızlık yaparım ama bu turnuva boyunca asla böyle bir şey yapmayacağım. Tek kelimeyle mükemmel bir maç, tek kelimeyle mükemmel bir oyun. Mental açıdan düştükleri anda tekrardan kendilerini yükselttiler. Hakan'ı ayrı iyi oynadı, Kaan Ayhan'ı ayrı iyi oynadı. Mesela eleştirilen Orkun iki defa neredeyse %100 denen bir gol kaçırdı. Ancak ben Orkun'un ceza sahası içine koşularına bayıldım. Hani o alanda kendine pozisyon yaratması bile mükemmeldi. Kenan Yıldız'a bazı eleştiriler vardı. Top ezdiğini ve kararlarının doğru olmadığı yönünde. Ama bence bunları denemesi gerekiyordu. Ve bilmiyorum hatırlıyor musun? 2016 senesinde Emre Mor diye bir yıldızımız vardı. O turnuvada da inanılmaz bir şey bekliyorduk Emre Mor'dan.
Hı hı hı. Hı. Evet.
Aynısını bu turnuvada da Arda Güler tarafından bekliyorduk ve adam ilk maçta gerçekten hani muhteşem bir gol. Benzerini milli takımda da atmıştı. İlk maçında mı ikinci maçında mı bilmiyorum, hatırlıyor musun?
Evet, bir Hazırlık maçında atmıştı.
Aynen öyle. Bu golleri bize bolca izlettireceğini bu maçta gerçekten gösterdi. Ya inanılmaz bir şey. Kenan'a bir ara sağda, sağ taraftayken ya senin burada ne işin var deyip kendi kanadına gönderdi. Hani liderlik olarak mental açıdan ciddi anlamda kendini çok fazla geliştirmiş bir adam. Fiziksel açıdan da o kadar kuvvetli bir rakip savunmaya karşı nasıl ayakta durduğunu hepimiz gördük. Herhalde cidden bir Türk dünya yıldızı bu sefer göreceğiz. İnşallah nazar değmez. İnşallah sakatlar yaşamaz. Bunu Fenerbahçe'den veya Galatasaray'dan veya Beşiktaş'tan, Trabzon'dan çıkması önemli değil. Bir Türk yıldızın bu denli bir süperstarın bu denli bir futbolu bize izletmesi ki attığı golden sonra bütün yabancı basın, takım arkadaşları Real Madrid'deki, maçtan sonra Willy Sagnol yani Gürcistan'ın teknik direktörünün ondan bahsetmesi ne kadar iyi bir futbolcu olduğunu bizlere tekrardan göstermiş oldu.
Bir süperstarın.
Tabii bunun haricinde Mert Müldür'ün de attığı golü küçümseyemeyiz. O da inanılmaz güzel bir gol attı. Onunla ilgili ne düşünüyorsun Emir?
Dünya Kupası'nda Pavard'ın attığı bir gol vardı böyle. O da Pavard bir sağ bek biliyorsun.
Evet. Evet.
Ya o golü gölgede bırakacak güzellikte bir gol attı. Ben Arda Güler konusunda bir parantez açmak istiyorum.
Tabii.
Arda'nın bugün de gördük. Arda'nın merkeze topu kendinin getirmesi gerekiyor. Merkeze topla buluştuğunda bence o kadar da etkili bir olamıyor. Yani bu Arda'nın oyun stilinden kaynaklı olabilir. Daha sağa yönelik bir topçu. Yani sağdan aldığı zaman belki de soldan aldığı zaman daha etkili olabiliyor. Yani Arda'yı merkezde topla buluşturmak bence mantıklı bir tercih değil. Siz Arda'yı kanatlarda topla buluşturun. Arda kendisi o merkeze geldiğinde çok daha etkili olabiliyor. Bir ara fark ettiysen solda Kenan, sağda Barış Alper vardı. Arda Güler gizli forvet gibi, yani gizli santrafor olarak ilerideydi. O ara böyle Arda'nın bocaladığını gördük. Hatta ben o arada bir arkadaşlarımızın olduğu WhatsApp grubuna işte Arda Güler'in aslında çıkması gerektiğini falan düşündüğümü söyledim. O esnada Arda bir tane gol attı. Yine o pozisyonda da gördüğümüz gibi yani Arda topu merkeze kendisi taşıdı. Merkeze kendi taşıdığı toplarda çok daha etkili olan bir oyuncu ve gerçekten şapkadan tavşan çıkarttı. Yani o 65. dakikada gol attı. 65'e kadar çok iyi işlerini görmedik Arda'nın. Hatta birkaç yerde ya Arda nasıl böyle bir hareket yapar? Çok daha iyi bir şekilde Barış Alper'e veya Kenan'a top çıkarır dediğimiz yerlerde Arda bunu yapamadı. Sonra bir anda şapkadan tavşan çıkarttı. Sonra zaten Montella onu oyundan çıkarttı. İyi bir maç oldu bizim için. Yani bireysel olarak değerlendirdiğimizde benim kötü bulduğum oyuncular vardı. Bunları ilerleyen dakikalarda konuşuruz. Da zaten maçın hemen ardından Orkun'un SofaScore'daki reytingi 6'ydı. Şu an neden 7 bilmiyorum. Ben Orkun'u açıkçası ofansif anlamda çok beğenmedim. Defansif katkısı oldu evet, çok fazla top kesip bizi ileriye çıkartmaya çalıştığı anlar oldu ama bazı yerlerde top sürdüğü pozisyonlarda saçmaladı. İkinci tercihleri çok kötüydü Orkun'un. Ya umarım Portekiz karşısında 6 numarada İsmail Yüksek'i izleyebiliriz diye düşünüyorum.
Açıkçası tabii ki de sağlıklı bir İsmail varsa eğer ben sağlıklı İsmail'i tercih ederim. Ancak Orkun'un o kadar da kötü olduğu taraftar değilim. Çünkü ilk yarıda Özellikle Ferdi ile sol kanattaki 2'ye 1 yaptığı paslarda, ondan sonra ceza sahası içerisine kat ederek orada kendine alan yaratmasında ben Orkun'u beğendim. Tabii ki de orada son vuruşlarında ciddi anlamda sıkıntılar mevcuttu. İki tane gol kaçırdı ciddi. Onları atmış olsaydık belki de çok daha rahat bir galibiyet alacaktık bugün biz. Ama yani Orkun'u ben o kadar da çok eleştiremem. Takımda eleştirebileceğim kişi yok ancak eleştirdiğim tek bir nokta var. İki tane zaten rakipte oyuncu vardı. Bir Kvaratskhelia, bir de Mikautadze. Hani onların en iyi oyuncularından biri ama Mikautadze'ye attığı gol haricinde biz ceza sahası içerisinde inanılmaz alan bıraktık. Yani onu hiç savunamadık. Birkaç tane gol kaçırdı haricinde. Kaçırdığı goller de inanılmaz goller. Yani nasıl atamadın diyebileceğimiz goller. O
Biri zaten direkten döndü. Diğeri de Mikautadze ile yanılmıyorsam bu ya 6 numara ya 20 numara ya da 10 numara. Ya o üçünden birinin girdiği bir pozisyon.
evet, birbirine çarpıştılar.
İkisi beraber vurmaya çalıştılar, evet.
Doğru.
Ya bizim milli takımımızın şöyle bir eksisi var. Kendi yarı sahamıza çekildiğimiz, takım halinde bir savunma yaptığımız durumda biz başarısız oluyoruz. Yani bunu Portekiz maçına kadar ne kadar çözebiliriz bilmiyorum ama çözmemiz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Portekiz maçında sık sık takım halinde savunma yapmamız gerekecek. Hani bunu son dakikalarda beşliye çevirerek yapmayı düşündü Montella. Bence bu iyi bir tercih değil. Beşli de çok iyi oynayabilecek bir ekip değiliz bence. İşte kenar stoperlerimizin o kadar da iyi olduğunu düşünmüyorum. Yani Merih'in veya Samet'in sağ kenar stoper olması lazım. Abdülkerim %90 sol stoper olacak. Merkezde birinin kalması gerekecek. Ya bu kertede bizim sıkıntılar yaşayabileceğimizi düşünüyorum savunma açısından.
Bu konuda sana katılıyorum. Neden katılıyorum? Bahsettiğin şeyde beşli savunma yapacağımız durumda ben Samet'in sağ tarafta. Ben orada Merih'in değil tamamen Abdülkerim, Samet ve Kaan Ayhan üçlüsünün oynayacağını. Hücuma çıkıldığı anda Kaan Ayhan'ın orta saha yani ön libero mevkisine yöneleceğini ya da İsmail'le o beraber oynarsa eğer İsmail'le beraber ön libero'da olacağını düşünüyorum. Mert Müldür'le, gerçi Mert Müldür'ün de bir sakatlığı vardı, bilmiyorum, umarım ciddi değildir sakatlığı ki Mert Müldür'ün ben oynaması
Barış Alper'in baldırına bastığı pozisyon ya. Rakipten topu saklamaya çalışırlarken Barış Alper'in ayağı direkt, yani kendi oyuncumuzla kendimizi sakatlamış gibi olduk ama talihsiz bir durumda açıkçası.
Ben Zeki'den çok çok daha iyi buldum. Bindirmeleriyle, Arda Güler'le olan uyumuyla çok çok daha iyi buldum Mert Müldür'ü. Dediğim gibi Ferdi ve Mert'i hücumdayken üçlü, savunmadayken beşli olacak şekilde yerleştirip İsmail'i de ön libero'da kullanabilir. Ancak bizim bu kadar kalabalık savunma yaptığımız yerde biz savunmayı dediğin gibi iyi bilmiyoruz. Biz oradaki alanları iyi kapatamıyoruz. Aslında beşli savunmada tamamen pas opsiyonlarını kapatarak bir savunma yapmamız gerekiyor. Bizim yapımızda, mentalimizde bu olmadığı için biz o pas opsiyonlarını kapatacak şekilde savunma yapmıyoruz. Biz tamamen bir beşli çizgi oluşturup rakibi savunmaya geçiyoruz. Ama bizim daha çok onların orta sahası ki Portekiz'in orta sahası inanılmaz. Vitinha, işte Bruno Fernandes, bugün gördüm. Bruno Fernandes yani kendi yarı sahasından topu alıp 30-40 metre top rakipçi, evet, yani bugün inanılmazdı.
Rakip ceza alanına gidecek kadar bayağı hızlı koşuyor. Evet.
Yani o orta sahanın pas opsiyonlarını bizim ciddi anlamda kapatmamız gerekiyor. O yüzden beşli savunmayı yapmanın bir faydası olmayacaktır bize. Tamamen orada karşılarken Bir duvar örmüş gibi bir şey olacağız. Bu da ne kadar sağlıklı onu bilmiyorum. Onun haricinde bugün Forvet'te Barış Alper ilk 30 dakika gibi Forvet'te kaldı. Ondan sonra sahte 9 oldu Arda Güler. Barış Alper de sağ tarafa geçti. Sağ tarafa geçtiğinde tabii ki Galatasaray performansını göstermedi Barış Alper bize. Ama yine de Forvet'te oynamasına rağmen daha iyi bir etkili bir performansı vardı. Ancak Barış Alper'in normalde ilk aşamada rakip savunmayı sırtını yaslayıp top indirmeyi iyi yapıyordu ilk 10 dakika. Ama daha sonra baktık ona uzun toplar gelmeyip daha çok kanatlardan oyun oynamaya başladık. Bu sefer Barış Alper de ortadan kayboldu. Hiç görmedik. Ne diyorsun bu durum hakkında? Hani Portekiz maçına da
Ya Barış Alper'e çok fazla uzun top atmanın ben çok mantıklı bir tercih olduğunu düşünmüyorum. Hatta bugün yani ikinci yarı Samet'in uzun bir topu vardı. Normalde çok iyi bir top geldi Samet'ten ama Barış çok erken bir şekilde yere eğilip vurmaya çalıştı. Yani birazcık daha yürüse topa rahatlıkla vurabilecekti. Savunma arkasına çok iyi bir top atmıştı Samet. O yüzden hani uzun toplarda çok başarılı bir santrofor değil Barış Alper. Ya zaten bir de şöyle bir handikapı var. Sürekli olarak sağ kanat, sol kanat, sol bek, sağ bek sürekli bir mevki değişikliği olduğu için Barış Alper'de kendisinden bağımsız bir mevki koruyamama durumu oluyor. Yani adam sürekli yer değiştirmek zorunda kalıyor ve bu da doğal olarak kendisine verilen görevde dengeli bir şekilde kalamamasına neden oluyor. Bugün de mesela çok uzun top atıyorsunuz. Ya çünkü uzun top atacağınız adam santraforunuzdur. Doğal olarak stoperler topu santrafora uzun topla çıkartıyor. Yani bu konuda Samet'in de ayağı kötü sayılmaz. Abdülkerim'in ayağı da gayet iyidir. Atıyoruz topu. Yani ne topu indirebiliyor kendisinin arkasındaki Kenan'a, işte Orkun'a veya Arda'ya indirebiliyor. Ne de kendisi topa sahip olabiliyor. Ya ben burada kendisinden de suç bulmuyorum yani. Çünkü pivot bir santrofor değil Barış Alper. İşte sahte 9 oynatabilirsiniz. Kanatları açılabilir, bir kanat forvet olabilir. Ama net bir santrofor özelliği yok. Bir yandan da kenarda da bu yönde bir oyuncumuz yok. Yani Cenk çok yaşlı bence. Eski Cenk değil. Semih'i alsanız Semih de Barış Alper'den çok daha farklı bir performans vermeyecek size. Ya o da farklı bir versiyonu Barış Alper'in. O yüzden aslında Montella'nın da elinde çok büyük bir havuz yok santrofor açısından. Barış Alper'in birazcık daha çabalayabildiği bir durumda, yani yeterince çabalamadı demiyorum ama biraz daha uğraştığı senaryoda milli takım için etkili olabilecek bir santrafor olduğunu düşünüyorum.
ya açıkçası ben hani bu tip maçlarda, Gürcistanvari maçlarda santraforun olmasının olmasıyla olmaması arasında çok bir fark olacağını düşünmüyorum. Ancak Portekiz gibi bir takıma karşı bu bize ciddi anlamda dezavantaj sağlar. Bunun sebebi de rakip savunma karşında bir santrafor olmadığı zaman, yani böyle bir baskı olmadığı zaman savunmadan topla çıkışlarda ciddi anlamda iyi kullanabileceğini düşünüyorum. O yüzden Barış Alper ne kadar bu maçta kötü, kötü demeyeyim de yani beklenilenin altında bir performans gösterse de Portekiz maçında da Barış Alper'le çıkılması gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki de bu maçtaki gibi ondan tamamen rakip savunmanın arasında kaybolacak bir performans değil. Hücumdayken kanatlardan içeriye girecek şekilde bir beklenti içerisinde olabileceğini düşünüyorum Montella'nın.
Ya şimdi Barış Alper'i ileriye atıyorsunuz ama Barış Alper dediğim gibi yani pivot santrafor değil. Ama ona attığınız toplar hep pivot santrafora atılacak toplar. Yani doğal olarak o oyuncunun orada iyi bir performans vermesini bekleyemeyiz. Bence zaten hani en başta söylediğim gibi Orkun'dan yeterince ofansif katkı alamadık. Ya bu Ferdi'nin pozisyonunu dahil etmiyorum buna. Ben orada Ferdi'nin direkt olarak kendisinin vurması gerektiğini düşünüyorum.
Ben de kesinlikle katılıyorum buna.
Ki iç efendim?
Ben de kesinlikle katılıyorum. Orada Ferdi vurması gerekirdi.
Aynen yani yakın direğe soldan hemen direkt yerden bir vuruşla da topu ağlara gönderebilirdi. Hadi diyelim bunu yapmadı.
Evet.
Tadiç gibi direkt içeriye oynadı. Hemen asisti düşündü. Bunu da düzgün yapamadı. Ters ayağına denk geldi Orkun'un. Ama onun haricinde ofansif katkısı yeterli değildi Orkun'un. Yani ileride Kenan'a, Arda'ya ve Barış'a iyi toplar çıkaramadı bence. O yüzden Barış etkisiz gözüktü. Dediğim gibi bunda Orkun'un da performansının etkisi vardı ve aynı zamanda Barış Alper'e biçilen rolün de etkisi vardı. Ben o yüzden dedim acaba bir Barış Alper, Semih Kılıçsoy değişikliği gelir mi ama Montella böyle bir değişiklik yapmadı. Senin bahsettiğin beşliğe dönme mevzusunda Kaan Ayhan denenebilir ama zaten yani senin dediğin mevzuda şöyle oluyor aslında. Bizim yine dörtlü çıkmamız ama iki ön libero ile oynamamız gerekiyor.
Doğru.
Kaan Ayhan'la İsmail Yüksek. Ama o durumda senin orta sahada ofansif katkı vermesini istediğin adam direkt olarak sadece Hakan Çalhanoğlu kalıyor. Ve ileride Kenan, Arda ve Barış Alper. Ya bu durumda da ofansif aksiyonlarında bir aksama olabilir. Yani çünkü 4 tane geride adamın, 2 tane de ön libero'da adamın var. Bir de önlerinde 8 olarak oynatman çok zor olan bir adam var. Hakan Çalhanoğlu. Daha çok 6 numara bu adam. O yüzden Portekiz maçı ciddi bir sınav olacaktır Montella için. Umarım doğru tercihlerle sahaya çıkar ve maçı en azından bir puanla hanemize yazarız diye düşünüyorum.
Ya zaten ben hani bunu neden istiyorum? Burada tamamen bu maç özelinde istiyorum. Portekiz maçı özelinde olabilme ihtimalini düşünüyorum. Bunun sebebi de tamamen grup birinciliği. Çünkü grup ikinciliği ve üçüncülüğünde rakiplerimiz ciddi anlamda büyük rakipler. Fransa, diğer rakip de Almanya olacak muhtemel rakiplerimiz. Bunlardan kaçmak için ki hani bu Portekiz'i yenmediğimiz sürece muhtemelen Portekiz bizden de daha fazla avaraj kasacaktır diğer takımlara karşı. Ancak bugün ben Portekiz'i izledim. Portekiz de çok böyle ilk maçı itibariyle bize hani ulan bunlar bizim içimizden geçecek, bunlar bize çok fazla sıkıntı yaratacak bir Portekiz değil. Benim Portekiz
Ama çok defansif oynayan bir Çekya vardı karşılarında. Yani Çekya inanılmaz defans yaptı ilk yarıda.
bu konuda katılmıyorum.
Herhangi bir pozisyonunu gördün mü?
Gördüm. Ben şöyle katılmıyorum. Çekya'nın her bulduğu topta ciddi anlamda sıkıntı yarattı. Hücumsal anlamda da hani zaten bu tip takımların çok da defansif demeyeyim de geçiş oyunu diye tabir edilen bir oyun var sürekli. Çekya'da bu geçiş oyununu gayet iyi gösterdi. Hatta bizim bundan çekinmemiz lazım ki bugün Gürcistan da bize bunu ilk yarıda çok fazlasıyla yaptı. Özellikle Kvaratskhelia ile kaptığı toplarda hızlı hücumla bize sıkıntılar yarattı. Hatta ben bir tweet atmıştım yani bizim sürekli topa sahip olup savunmamızın biraz konsantrasyonundan kopması bize Karşı takımın kontra ataklarında ciddi anlamda sıkıntılar yaratabilir diye düşünüyordum. Ha, ondan gol yemedik. Ancak savunmada konsantrasyon eksikliğinden ciddi gol yedik. Bugünkü verdiğimiz savunmadaki zafiyetleri Portekiz'e verirsek açıkçası 3, 4 veya 5 gol yeriz diye düşünüyorum. Çünkü Portekiz ceza sahası içerisindeki bu zafiyetleri hiç affedecek bir takım değil. Portekiz'in bize tamamen üstünlüğü kuracağı yer orta saha. Bruno Fernandes ve Vitinha ile bize sıkıntı yaratacaklarını düşünüyorum orta sahada. Portekiz bugün de 3'lü oynadı. Gördün mü bilmiyorum.
Hı hı. Zaten bunu şeyde de yapıyordu bu arada Roberto Martinez.
Gerçi
Belçika'da da yapıyordu bunu.
evet. Ve başarısız oldu. Mındar etti bütün takımı. Burada da Portekiz'in mındar edeceğini şu altı.
Ya altın jenerasyona sıfır kupa kazandırdı. Yani Portekiz Çekya maçına geçecek olursak mesela Çekya'da 4 numara Robin Ranaç. Abi ben bu kadar kötü bir stoper görmedim. Bir tane kendi kalesine at. Bir de kim çevirdi topu hatırlamıyorum.
Bir rezalet.
Inacio mu çevirdi? Abi böyle top tutmaya çalışmak olur mu? Bacak arasında top tutmaya çalışıyor. Yakar top mu oynuyorsun? Koyayım böyle bir şey var mı? Aradan kaçırdı, golü yedirdi takımına. Yani mükemmel bir savunma organizasyonu yaptı Çekya. O oyuncu hariç. Yani berbat oynadı.
Oyuncunun annesi Portekizliymiş bu arada. Öyle bir bilgi geldi.
Ya bilmiyorum annesi Portekizli mi ama 7 sülalesi Portekizli galiba. Lavuk sadece bir kere Çekya'nın önünden geçtiği için Çekya milli takımına girmiş galiba. Başka bir açıklaması olamaz yani. Ömrünü Portekiz'de falan geçirmiş olması lazım. Bu kadar kötü performans vermesi için.
Muhtemelen.
Benim isteğim şuydu. Bir puanla çıksın buradan Portekiz Çekya'ya karşı. Zaten Gürcistan bize yenildi ama bundan sonra da en iyi üçüncü olmak için en azından kendini yırtacaktır. Bizim için çok iyi fikstür bu arada. İlk maçı Gürcistan'la, ikinci maçı Portekiz'le oynamak. Çünkü o esnada Gürcistan'la Çekya oynayacak. Gürcistan Çekya'ya direnecek. Çekya da Gürcistan'a direnecek. O aradan bir beraberlik çıkarsa bizim için geriye kalan maçlar bizim için çok daha iyi olur diye düşünüyorum.
Yani şöyle bizim için şu anda şu aşamada avantajlı bir fikstür. Çünkü dediğin gibi Gürcistan'la oynadık. Ancak Gürcistan şu anda kapalı kutuydu bu turnuvaya kadar. İlk maçta gördük onu. Hani bize patlayıp bizim Avrupa Şampiyonamızı da bitirebilirdi açıkçası. Ancak
Ama yani Portekiz veya Çekya ile başlamaktan çok daha iyidir bence.
ya ben şöyle bir taraftarım. Biz Çekya ile neredeyse her turnuvada zaten gruplarda karşılaşıyoruz. Hani bizim şeyimiz oldu.
Ya şey gibi düşün Çekya ile bizi. Yani cipsle kola gibi yani bir paket halinde satılıyoruz yani.
Aynen öyle. <laughs>
Biz de olunca onlar da otomatik oluyor.
Aynen öyle. İşte şey Portekiz'de jelibon gibi hani arada bir katılıyor aramıza.
Aynen öyle.
Yani Çekya hep bizim son maçımız oluyor bir de enteresan bir şekilde. 2016'da son maçımızdı.
Vardılar değil mi? Hatta Ozan Tufan falan böyle bir gol atmış.
Ozan Tufan attı doğru. Son maçta gol attı. 2008'de son maçımızdı. 2021'de gruplarda kim vardı bizde?
Gruplarda Çekya yoktu ya. Ben Galler vardı.
Doğru Galler İsviçre.
İsviçre vardı sanırım.
Ha, bizim zaten diğer müdavimimiz de İsviçre.
Aynen. Bir de Galler. Yani biz hep bu adamlarla sürekli oynuyoruz. Bize böyle bir İspanya falan sekmiyor. Asla hep bunlarla oynuyoruz sürekli.
İspanya sekti. 2016'da İspanya sekti bize. Ya pardon İspanya sekti bize pardon.
Ha, grupta var mıydı İspanya?
<laughs> Aynen öyle bir durum oldu.
<laughs>
Yani genel olarak değerlendirmemiz bu şekilde. Oyuncu özeline girmeyi çok aslında mantıklı bulmadık. Senin için de benim için de zaten genel olarak iyi bir oyun vardı.
Ya
Bazı bölgelerde aksamalar vardı. Bunların üzerine konuştuk. Kısa bir Portekiz-Çekya maçı attık. Zaten hepimiz için aynı seviyede geçti Portekiz-Çekya maçı. Beraberlik bekledik. Ama o 4 numaralı Robin Hranaç'ın sıçması yüzünden maç Portekiz'in lehine bitti. Portekiz'den beklediğim performansın bir tık altını oynadı aslında Portekiz ama bunda da Çekya'nın çok iyi defans yapmasının büyük bir katkısı vardı. Benim genel olarak bu iki maç için söyleyebileceklerim bunlar abi. Senin de ekleyebileceğin bir şeyler varsa ekle. Ondan sonra sonuna gelelim yavaştan.
Ya ben dediğim gibi Türkiye maçı, Türkiye ile alakalı ben eleştiri yapmak istemiyorum. En azından turnuva bitene kadar. Çünkü yani güzel bir hava yakaladık. Umarım çok güzel bir turnuva olur bizim için. Güzel de bir oyun oynuyoruz. Hani açıkçası oyun içerisindeki saha yerleşimi ve hareketleneceğimiz bölgeler konusunda da çok ümitliyim. Çünkü ilk 30 dakikada ciddi anlamda iyi bir performans sergiledik. Çok iyi saha yerleşimi, çok iyi hareketlenmeler. Hani topu alıp vermelerde, 2'ye 1'lerde çok ciddi mesafe kat etmişiz milli takım olarak. O beni çok mutlu etti. O yüzden ben tamamen hani eksik olduğumuz veya hata yaptığımız yerler, bizi nereden ne zorlayabilir onları konuştum. Ama bu çok bundan sonrasında da gidemem. Sadece bu Kautadze durduramadık. O beni üzdü biraz.
Ya Kvara'dan daha çok etkisi oldu Gürcistan ofansında.
Kvara'dan evet, biz ceza sahası içinde çok yıprattı bizi. Yani Kvara bir yerden sonra zaten Kvara düştü. Topu taşıdı. Hani çalım atmaya çalıştı. Kaybetti. Düştü. Kaybetti. Samet'in bir iki defa çok güzel müdahaleleri oldu.
Evet. Samet'in tekte bir anda uzaklaştırdığı hepimizin çok şaşırdığı pozisyon.
Evet.
İyi hatırlıyorum.
Evet. Kvara mental açıdan düştü ama Mikautadze hiç düşmedi. Yani gerçi o kadar alan bulsam ben de iyi bir performans sergilerim muhtemelen de.
Yok abi. Yok.
Ya yok mu diyorsun? Yok de. <laughs> Tamam.
Ya daha önce yaşadık, sana çok top çıkardık. Biz kim yapamadın yani oradan.
Evet Emir, yarınki maçlarla ilgili Hırvatistan Arnavutluk maçı ne diyorsun, ne olur?
Ya Hırvatistan artık ilk maçtaki İspanya mağlubiyetinden sonra bir sürpriz yaptırtmaz bence. O yüzden Arnavutluğa karşı bir farkla galibiyetle ayrılır diye düşünüyorum sahadan.
Ben bu konuda sana katılmıyorum. Ben mutlaka ama mutlaka Arnavutluk'un bu gruptan en iyi üçüncü olarak dahi olsa çıkacağını düşünüyorum. Ben Arnavutluk'tan yanayım. Saat 7 maçı Almanya Macaristan.
Almanya için çok kolay bir maç olmayacaktır ama ben Macaristan'ın Almanya'ya direnebilecek güçte olduğunu düşünmüyorum. Bunu bir önceki maçlarında da görmüş olduk zaten. O yüzden yani İsviçre nasıl üst galip geldiyse Macaristan'a, Almanya çok daha rahat bir şekilde galip gelebilir diye düşünüyorum. Handikaplı Almanya diyorum.
Ya ben de bu konuda sana katılıyorum. Handikaplı Almanya. Macaristan'ı ben hiç ama hiç iyi bulmadım. Son olarak İskoçya İsviçre maçı.
Ya, turnuva takımı İsviçre. Bu turnuvaya da gerçekten iyi bir takımla. Yani sezonu iyi geçirmiş oyuncularla geldi İsviçre. Zaten dediğimiz gibi bir turnuva takımı. İskoçya'yı zaten ilk maçta gördük. Yani şortla mı oynadılar, etekle mi oynadılar çok anlayamadık ama umarım bu maçta şortla oynarlar ve diş gösterebilirler rakiplerine diyorum ama İsviçre bence İskoçya'ya şans tanımaz. 3 puan alır kaçar.
Ya Açıkçası ben İskoçya'dan çok büyük beklentim, İsviçre'den de sıçma beklentim vardı. İkisi de benim beklentilerimin tam tersi yönünde ilerledi. Ancak ben İskoçya'nın 10 kişi kaldığı için o kadar Almanya'ya ezildiğini düşünüyorum. Bu maçta da biraz bir performans gösterip İsviçre'den puan veya puanlar alacağını düşünüyorum. Bu kadar arkadaşlar. Bizim yorumlamamız bu kadar. Hepinize hayırlı işler diliyoruz.
Bizim yorumlarımıza katılabilirsiniz, katılmayabilirsiniz. Bu tabii ki de bu video işinin en doğal durumudur. Sizlerden ricamız sizin yorumlarınızı videonun altında görmek. Bize katıldığınız noktaları, katılmadığınız noktaları, neden katıldığınızı veya neden katılmadığınızı yorumlarda belirtirseniz, videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız bizi çok memnun edersiniz. Sizlerle beraber büyümeyi planlıyoruz. Bizi beğendiğiniz için çevrenizdeki insanlara da önerirseniz bizi çok mutlu edersiniz. Hepinizi çok seviyoruz. Deplasman yasağıyla kalın. Kendinize çok iyi bakın.
Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Hepiniz hoşça kalın. Görüşmek üzere.